Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle benim yan hesabımdan mega kutu açacağız. İnşallah yine altı yazar ve bir efsane çıkar, çok istiyorum. Hadi arkadaşlar, taktik yaptım ben. İnşallah altı yazarsa vallahi arkadaşlar çok sevinirim. Bir de altı yazarsa oyn oynayabiliriz. Ya da altı yazarsa bir tane kulüp açacağım. Ona gelirseniz çok sevinirim. Ama altı yazarsa inşallah altı yazar. Yazmazsa da açacağım. Normal. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah altı yazar. altı yazdı. altı yazdı arkadaşlar. Yes be. Arkadaşlar ses geldiği için özür dilerim. altı yazdı arkadaşlar, çok sevindim. Arkadaşlar ne çıkacak çok merak ediyorum. Jackie çıktı. Ama yine değil. En azından boş çıkmadı. Arkadaşlar geliyoruz. Kulübün kuzenimin kulübünden çıksam mı ya? Şimdilik çıkacağım, sonra girerim. Ay belki girmem. Arkadaşlar kuruyorum kulübü. Bir saniye dili değiştireyim. Türkçe yapayım. Ama taktik gerçekten işe yarıyor. Arkadaşlar önce etiketten Lu'ya tıklıyorsunuz, sonra istediğiniz kadar ama sonra şey e, karakterlerden de Lu'ya istediğiniz kadar tıklayın. Sonra e, dillerden Espanyol yazın. Ama ilk başta rozetman yazın şey koda. Sonra işte etikete Lu falan. Sonra en sondaki dili değiştirin, Espanyol. Adını şey yapacağım. B Bo Com Y T. Böyle sinirli şey koyayım. Gereken kupa sıfır açık katılım. Aile dostu, tamam. Arkadaşlar gelirseniz çok sevinirim. Oluşturdum. Hadi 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 hadi. E niye olmadı? Bir saniye arkadaşlar. Bir daha yapayım. B Bo Com Y T B Com Y T. Aile dostu yapalım. Hadi be ol. Ha, açıklama koyalım. Boş ver hadi olsun artık ya. Niye olmuyor? Bir saniye arkadaşlar.
Call to Jackie and get some smacky.
B Bo Com Y T.
Arkadaşlar Bibo Community ordusu gelsin yazdım. Hadi lütfen olsun artık ya. Katılımı da açık yaptım, hemen gelir. Sıfır kupa arkadaşlar. Hadi açıl artık şu kulüp ya. Biraz bekleyelim. Ya lütfen açıl ya. Bir daha bir saniye arkadaşlar. Oyundan çıkıp bir daha gireyim. Belki olur. Hadi olsun artık ya. Bir daha yapalım. Bibo com Y T. Arkadaşlar lütfen gelin kulübe. Ee, Bibo com Y T ordusu. Aile dostu yapmayayım, belki olur. Ya hadi lütfen ol ya. Arkadaşlar boş verin. Olmadı. Bu videonun sonuna geldik. Canım, canınız sağ olsun. Olmadı kulüp ama bu videonun sonuna geldik. Like ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. E, bu video bittikten sonra büyük ihtimalle kulüp açılır Bibo Community. Açılmazsa ben de yorumlarda bildiririm. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.